İlk on ikiye bakıyorum bir saattir. Barcelona maçı da bitti. yedi puan oldu Barcelona. beş büyüklükten olmayan tek takım Galatasaray. Çok büyük bir başarı. Ve yukarıda bir tane e, İspanyol takımı var. Real Madrid var. Ve Galatasaray var. Gerisi Paris Saint-Germain, Bayern Münih ve Premier Lig takımları. Dolayısıyla bu çok çok büyük iş. üç bir demiştim maç öncesi. O bir golü de yemediler işte. Uğurcan bir küçük bir e, nazar boncuğu yaptı ama onu atamadı şey. E, Götze. Onun dışında da pozisyonu var mı? Tamam, Ajax çok zayıf da.
Sen de güçlü durdun. Yani ne kadar zayıf ama Ajax bu.
Maçın herhangi bir anında herhangi herhangi bir anında Galatasaray bu şu, aa, şeyi kaybetti.
ŞampiyonlarLigi maçı hocam.
Aa, maçı kaybedebilirler falan dedirtti mi demedi.
Sıfır.
Hiç, hiçbir anında böyle bir şey söylettirmedi. Başından sonunda üstün. İkinci yarıda da doğru değişiklikler ama Leroy Sané çok büyük adam. Bence ikinci yarıda maçı çeviren adam o. Hakikaten büyük oyuncu olduğunu bir kere daha gösterdi. Aldı verdi. iki sıfırdan sonra da bıraktı zaten. Lemina ve Sané muazzam futbol oynadılar bugün. Acayip iyi top oynadılar. Tabii ki Osimhen de bambaşka bir adam olduğunu gösterdi. seksen milyon euro verince artık biraz basketbol gibi oldu yani. Ve onu iyi kullanınca tabii hem onu hem işte o e, yılda on dört milyon euro verdiğin Sané de katkı verince işte böyle oluyorsun. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde şey durumda. Çok istekli ve nasıl diyeyim motive durumda. O yüzden de kaliteli de kadro. Motive, motive olunca, istekli de olunca kaliteleri de belli. Ya bir, bir yirmi dakika falan Ajax herhalde buraya geçemedi.
Tabii bayılttı o da.
Ki hani Ajax dediğimiz takım bütün Hollanda takımları gibi pas yapmayı bilen takımlar. Geçerler yani. Ama eninde sonunda geçirtmedin yani. O e, son pası attırtmadın. Gittin yakaladın. Singo ile Davinson Sanchez'le. Dolayısıyla başından sonuna çok çok üstündü ve çok rahat maç oldu. Bodo maçından rahat maç bile olmuş olabilir yani. Ondan emin ol.